Evet dostlar, kanalıma ve sıfırdan bedensel savaşçı oynadım serime hoş geldiniz. Biz bir önceki videomuzda bolca metin kesmiştik ve o metinlerden düşen artı basma eşyalarını ve beceri kitaplarını ben pazara koymuştum ve size 2 milyon kadar bir yan kazandırdı ve çoğu satılmıştı. Ben o süreçte hepsini video kaydına alamasam da metin taşı kasmaya ve karakterimizi geliştirmeye devam ettim. Maalesef hava kılıcı becerinin kitabını okuyamadık çünkü 19. seviye olduk ve maalesef geçmedi. Hem bunu sıfırlayarak başlayalım hem de şu demir plaka zırhlarımızı artı basarak devam edelim. Çünkü bize gerçekten güzel bir defans sağlayacaklar. Şu anda üstümüzde ne kadar 36 defans olsa da bunların defansları bizim için çok önemli. İlk önce yeteneğimizi sıfırlayarak başlayalım. Yeteneğimizi 16'ya kadar getirdim. Bakalım 17'de geçirebilecek miyiz? Evet. Bizi uğraştırmadan 17'de geçti. Ve ilk master yeteneğimizi de açtık. Hava kılıcımızı da okuyabiliriz ama yeterli tecrübemiz yok sanırım. Evet. Evet, düşürmüş olduğumuz zırhlarımıza da artı basarak devam edelim. Bakalım kaç tanesini geçebilecek. Çok güzel. Yakmadan şu anda geçti. Umarım yakmadan devam eder. Artı. Çok iyi. Hayret. Bir saframız sanırım vardı ama artılısı var. Deneyemeyeceğiz. Böyle kalsın. Artı altı bizim için gayet yeterlidir. Bunu da kullanmaya başlayabiliriz. Çok güzel. Şöyle yan miktarlarını göstermek istiyorum. Eğer bu miktarlarda satılmazsa biraz daha fiyatlarını düşürebilirim tabii ki de. Evet, yeteneğimiz Master seviyesine ulaştı. Gerçekten tek tek geçirmesini beklemiyordum ama güzel oldu. Dostlar, ben karakterimizi kasmadan burada 30. seviye silahlarımızdan ve zırhlarımızdan düşürmek istiyorum. Ve ilk zırhımızı da düşürdük. Bakalım. 3 PP absorbesi çıktı.
Bakalım. Bir envanter kadar doldurmak istiyorum burada. Umarım yüksek bir ortalama düşer. Veya güzel efsunlu bir zırhımız da düşebilir. Bakalım. Tek tek tüm CH'lerimizdeki vahşi uzmanlarımızı keselim. Dostlar, vallahi bir süredir uğraşıyorum fakat sadece iki item düşürebildim. Bunlar da Sure ve Şaman için. Bakalım bunları da artı basmayı deneyeceğim. Zamanla artılarını da basarız. Artık buraya eldivenli bir şekilde <laughs> gelmemiz gerekiyor. Gerçekten eldivenimiz olmadığı için düşüremiyoruz. Uzun da bir süredir deniyorum fakat hiçbir şey düşmedi. Sadece yang atıyor. Onun harici çoğunu da boş attı zaten. Bakalım şu anlık bir şey düşüremedik. Bunları da yavaş yavaş bir artı 4'e artı 5'e kadar atabilirsek bunları atalım. Bunları da zamanla artı 9'a kadar da ilerletebilirsek. Benim ana karakterim Sura. Normalde Sura oynuyorum. Onun için kullanabiliriz. Bir de şaman açmak istiyorduk. Onun için de kullanabiliriz. Şu anlık bunları satmayı düşünmüyorum. Zaten çok da gitmiyor Dandanakan'da. 300-400'e anca alıyorlar. Bunları artı basalım. Anca o zaman sanırım para ediyor. O zaman satılıyor. Bakalım. Bunlara bir artı basalım hemen hızlıca. Köyümüze geldik. Bakalım hemen şunlara bir artı basalım. Ne kadarını geçirebileceğiz acaba? İkisi de geçecek mi yoksa yanacak mı hiç bilmiyorum. Bakalım. Evet, iyi ki geçti. Bakalım sema elbisemiz geçecek mi? Evet, yok oldu. Bakalım artı 5'e deneyebiliyor muyuz? Hayır. Şu anda yeterli malzememiz yok. Değerli taş parçasını da düşürmüştüm fakat onu da pazara koydum, satmıştım. Çünkü bize bir yank lazım. Bunu da basamıyoruz. Böyle artı 4 kalsın. TP absorbeli iyi, güzel. En azından bizi Sura karakterini oynadığımız zaman idare edecektir. Bir de gümüş bilezik görevimiz vardı. Onu tamamlamıştım ve altı ölümsüzlü bir bilezik düşmüştü. Bunu artı basalım. Bakalım bu geçecek mi? Evet, artı 1 oldu. Güzel. Çok da zorlamak istemiyorum açıkçası. Bunu da kaybetmek istemiyorum ama. Evet. <laughs> Kaybetmek istemiyorum derken kaybetmiş olmam gerçekten. Şuradan bir tane en azından bilezik alalım. Bilezik deneyelim bir de. Bakalım bunu geçirebilecek miyiz? İlk videoda bunu artı birde yakmıştık sanırım. Yüzden çok umutlandırmıyor beni buralar. Kaçıncı seviyeye kadar geçtik?
Artı 5, artı 6 olacak mısın? Artı 6 da yandı. Artı 5 iyidir. Artı 5'e kadar sorunsuz geçiyor ama sonrası çok zorluyor. Fazla da harcama yapmak istemiyorum bunları açıkçası. Bir adet de şurada vardı. Bir tane daha basalım bakalım. Evet, <laughs> artı bir de yok oldu. Sanırım bugün karakterimiz biraz şanssız. Veya ben çok şanssızım bugün. Bakalım. Artı bir çok güzel. Anlıyoruz ki bugün çok şanssızmışız. En azından artı 5 olursa iyidir. 5. Artı 5 de iyidir. Eşyalarımızı artı 6'ya kadar getirmiştim. Bakır küpemiz var. Ok savunması bize gerçekten çok çok lazım. Özellikle ikinci köyü artık geçmeye başlıyoruz. İkinci köyde bize gerçekten ok savunması çok lazım. Zaten zırhımız 500 AP ile. M2 kılıcımızı da M2'ye kadar getirmiştik. Ben 2 adet hava kılıcı düşürmüştüm. Bir tanesini kayıda alamamıştım fakat bir tane daha hava kılıcımız var. Umarım o da geçerse bir kitabımız kalıyor sanırım veya iki kitabımız kalıyor. Yavaş yavaş da beceri kitaplarını düşürmeye başlamamız gerekiyor artık. Bakalım karakterimizi 30. seviyeye getirdikten sonra yan hesapları da kasarım. Yan hesap açıp onları da 20. seviyeye kadar getirdik mi dolunay kılıcı falan düşürürüz. Yani bu miktarlarla dolunay kılıcını almak istemiyorum açıkçası. Kendim düşürmek istiyorum. Bakalım zaman ne gösterecek? Göreceğiz. Dostlar, ben pazarımızı kurdum. Çok az bir eşya koydum fakat en azından satılırsa şöyle de miktarlarını göstereyim. Satılırsa güzel para getirecektir. Evet, satılmazsa parça sandığına dönüştürmek istiyorum. Gene de şansımı deneyip koymak istedim pazara. Bakalım satılacak mı? Satılmayacak mı? Umarım satılır. Birçoğu satılırsa gerçekten çok iyi olur. Bakalım, göreceğiz. Dostlar, ben videonun bir kısmında söylemiştim fakat video sesimi kaydetmediği için burayı sonradan çekiyorum. Ben karakterimizin ismini değiştirdim. Benim halihazırda bir tane Wegran diye karakterim var zaten. Tura karakteri. Ben de karakterimin ismini değiştirerek böyle bir isim koymak istedim.
Umarım bize de gerçekten bu isim artık şans getirir. Zaten karakterimiz ismini değiştirdikten sonra gerçekten biraz şanslı ilerledi. Hava kılıcımızı da Master 2 seviyemize getirmemiz gerçekten çok güzel oldu ve tekte geçirmişti sanırım. Videonun o kısmında ses olmadığı için sadece sanırım kitap okuduğum kısmını koyarım oraya. Gerçekten çok iyi oldu. Benim bir adet daha hava kılıcı beceri kitabım var fakat yan hesabımda 2 adet düşürmüştüm. Birini kayıda alamamıştım. Onu da vakti geldiğinde karakterimizle okuyacağız. Umarım onu da geçiririz. Onu geçirdikten sonra sanırım 2 adet daha kitap okumamız gerekiyor havacı kılıcı için. M3 Master 3 seviyesine getirmiş olacağız böylece. Karakterimiz şu anda güzel ilerliyor. Umarım böyle ilerlemeye de devam eder. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.